Şimdi size tam kare sayılardan bahsetmiştik. Tam kare sayılarımız neydi? İşte otuz altı, kırk dokuz, yüz, yüz yirmi bir bunlar birer tam kare sayılardı. Ve ben bunları kökün içerisine hapsettiğim zaman bunlar dışarıya rahatlıkla çıkabiliyorlardı. Kök otuz altı altı olarak çıkıyordu. Kök kırk dokuz yedi olarak çıkıyordu. Kök yüz on olarak çıkıyordu değil mi? Hatırlarsak. Şimdi bir de içeriden çıkamayan sayılarımız var. Yani tam kare olmayan sayılarımız. Kim bunlar? Mesela on sekizi düşünelim. on sekizi kök içerisine aldığımızda bu kök on sekiz tam kare bir sayı mı? Hayır değil. O zaman bu dışarıya hani köksüz bir şekilde çıkamayacak. Bunun bir yöntemi var. Nasıl? Yani bunu böyle bırakacak mıyım? Hayır, bırakmayacağız. Hemen bölen listesi yardımıyla dışarı çıkartıyorum. Bölen listesini nerede kullanıyorduk? Asal çarpanlarını bulmada. Hemen on sekizin asal çarpanlarını bulalım. on sekizi ikiye böldüm dokuz, dokuzu üçe böldüm üç, üçü üçe böldüm bir. Şimdi on sekizi kök içerisinde yazdığım için asal çarpanlarını da kök içerisinde yazıyorum. on sekizi çıkartabilmek için şöyle yapıyoruz. Bu iki tane üç var ya, eğer bir sayı çiftiyle beraberse ben bunu dışarıya bir tane olarak katsayı olarak yazıyorum. Kök dışına çıkartıyorum. Bir tane üç olarak çıkartacağım. O zaman buraya geldiğimiz zaman bu iki tane üç dışarıya bir üç olarak alınır. Çarpı içeride kim kaldı? iki kaldı. üç kök iki olacak. Yine bir tane daha çözelim. Hatta birkaç tane çözelim bundan. E, aklımıza hangi sayı gelsin? otuz iki gelsin. otuz ikiyi kök otuz iki. Baktım ki tam kare bir sayı mı? Hayır, tam kare bir sayı değil. O zaman ben ne yapacağım? Bölen listesini kullanacağım. Hemen otuz ikiyi alıyorum. Yardımcı olacağım ki kök dışına çıksın. otuz ikiyi asal çarpanlarına ayırıyorum. ikiye böldüm sekiz, ikiye böldüm dört, ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir. Şimdi bu otuz iki kök halinde yazıldığı için asal çarpanları da kökün içine yazıyoruz. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Neydi kuralımız? Çiftiyle beraberse biz onları bir tane olarak kök dışına alıyorduk. iki tane iki, bir iki olarak çıkacak. iki tane iki, bir iki olarak kök dışına alacağım. Bu iki arkadaşı yok, o içeride kaldı. O zaman bu ikileri dışarıya çarpım durumunda alıyoruz. Çünkü katsayı olarak geçiyor. Kökün içerisinde de iki kaldı. Ne geldi cevabımız? dört kök iki. Zaten buradaki A kök B'deki A ile kök B çarpım durumundadır. A'ya da biz, e, katsayı deriz. Yine bir tane daha örnek yapalım. E, bu sefer de kim olsun? iki yüz seksen sekiz olsun. Şimdi iki yüz seksen sekizi, kök iki yüz seksen sekizi soruyorum tabii. Tam kare bir sayı mı? Hayır, tam kare bir sayı değil. O zaman hemen bölen listesi yardımıyla ayırıyorum. ikiye böldüm yüz kırk dört, ikiye böldüm yetmiş iki, ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Şimdi tekrardan kök içerisine hepsini yazmadan şöyle de yapabiliriz. Tabii ki yazın, yani aslında kök içerisinde de hani pratik olsun diye. Şu iki tane iki, bir tane iki olarak dışarıya alacağım. Bu iki tane ikiyi bir tane iki olarak alacağım. Bu iki tane üçü kök dışına bir tane üç olarak alacağım. E şu iki tek başına, onun arkadaşı yok. O zaman kimler dışarıya çıktı? iki, iki ve üç dışarıya çıktı. İçeride kim kaldı? iki kaldı. O zaman iki çarpı iki dört, dört çarpı üç on iki. Cevabımız kaç oldu? on iki kök iki oldu. Şimdi bu en sade hali. Bazen de bize der ki kaç tane A kök B şeklinde yazılır? Yani kaç farklı A kök B vardır diye sorularımız oluyor. Orada ne yapacağız? Şimdi bir tanesini bulduk, en sade halini. on iki kök iki dursun. Sonra başka nasıl yazabilirim? Kök iki yüz seksen sekiz. Aslında bunun katsayısı görünmeyen bir bir mi var? Çünkü bir çarpı, bu da etkisiz elemandı. Ben bunu bir çarpı kök iki yüz seksen sekiz de diyebilirim. Yani A bir olur. B kaç olur burada? iki yüz seksen sekiz olur. A burada on iki olur. B kaç olur? iki olur. Peki başka durumlarım var mı? Tabii ki var. Kim o? Mesela ben sadece şöyle bir tane ikiyi dışarıya çıkartmak isterim. Yani şu iki çiftini birleştirip bir tane iki olarak çıkarttığımda iki kök, diğerlerini içeri hapsedebilirim. iki çarpı iki çarpı iki sekiz oluyor. sekiz çarpı, e, burası üç çarpı üç var. dokuz. sekiz çarpı dokuzdan kaç gelecek? yetmiş iki gelecek. Ben bunu böyle de yazabilirim. Yani A'ya iki derim, B'ye kaç derim? yetmiş iki. Başka düşünebilir miyim bunun gibi? Evet, mesela şu, şunları dışarı çıkartırım. iki çarpı iki çarpı İçeride kimleri bırakmak istedim? Bunları bırakmak istedim. İlla dışarı, yani soru tarzına göre de tabii ki cevaplayacaksınız. iki çarpı üç altı, altı çarpı üç kaç gelecek? on sekiz gelecek. iki çarpı iki, iki kaçtır? dörttür. Ben bunu dört kök on sekiz diye de yazabilirim. Ya da sadece şu üçü dışarıya çıkartırım. Diğerlerini içeriye hapsedebilirim. üç kök kaç olacak o zaman? iki çarpı iki çarpı iki sekiz çarpı iki on altı çarpı iki otuz iki. üç kök otuz iki. Bakın kaç farklı A kök B yazabildim? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane farklı A kök B yazdım. Bazen de işte kaç farklı A artı B bulabiliriz diye sorularımız da oluyor.
Eğer en sade halini isterse on iki kök iki şeklinde yazıyoruz. Ama kaç farklı A kök B şeklinde derse, e, bu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Şimdi A kök B şeklinde yazmaktan bahsettik. Bir de, e, katsayılı bir şekilde verdiği zaman, yani A kök B şeklinde verdiği zaman ben buradaki katsayıları kökün içerisine nasıl gönderebiliyorum? Bundan bahsedelim. Şimdi bu beşi dışarıya çıkartabildiğime göre, yani kök dışına alabildiğime göre içeride kaç tane olması gerekiyordu? Arkadaşıyla birlikte olması gerekiyordu değil mi? O zaman kök içerisine bu beşi yollarsam iki tane beş olarak gönderilir. Yani katsayının karesi alınır. Çarpı içeride bir de kim vardı? üç vardı. beş çarpı beş yirmi beş. yirmi beş çarpı üç de kaç gelecek? yetmiş beş gelecek. Bu kaç oldu? Kök yetmiş beş oldu. Yine aynı şekilde bu üç dışarıda bulunuyorsa bu katsayı içeride kaç taneydi ki dışarıya bir tane olarak çıktı? Demek ki içeride iki taneydi. O zaman hemen içeriye gönderiyorum. üç çarpı üç çarpı ikiden üç çarpı üç dokuz, dokuz çarpı ikiden kaç geldi? on sekiz geldi. Yine buraya baktığımız zaman dördü içeriye gönderdiğimde iki tane olarak içeriye giriyor. dört çarpı dört çarpı ikiden on altı çarpı ikiden kaç gelecek? Kök otuz iki gelecek. Fark ettiyseniz katsayının içeriye karekökün içerisine gönderdiğim zaman katsayının hep karesini alıyorum. Bakın dokuz, üçün karesi dokuz, beşin karesi yirmi beş, dördün karesi dört çarpı dört on altı. Şimdi burada şu eksili olan kareköklü ifadelerde aslında buradaki eksi bu köklü ifadenin negatif bir sayı olduğunu söyler. Eğer ben katsayıyı içeri atacaksam bu eksiyi değil de hani ikiyi içeriye atacağız. Eksi dışarıda duracak çünkü kökün içerisine eksi de yapmıyoruz. Kökün dışına çıkan sayı da eksi olarak çıkmıyor. Bu sadece negatif bir sayı olduğunu ifade ediyor, eder bana. ikiyi içeri atalım. Nasıl geçecek içeriye? iki çarpı iki. İçeride bir tane daha iki vardı. Kaç gelecek? sekiz gelecek. Eşittir kök sekiz. Burada negatif bir sayıydı bu. Eksi kök sekiz. Yani işte eksi iki gibi, eksi beş gibi. Bu da eksi kök sekiz negatif bir sayı. Bunların karşılaştırmalarından da bahsediyoruz. Karşılaştırmalarında mesela şöyle bir sayı verdi. Yani katsayılı verdi. Eğer katsayılı verdiyse biz katsayıyı içeriye gönderiyoruz. Kök yetmiş beş, kök on sekiz, kök otuz iki, eksi kök sekiz gibi bulduktan sonra karşılaştırma yapıyoruz. Mesela burada en büyükleri kim? Kök yetmiş beş. Sonra kim? Kök otuz iki. Sonra kök on sekiz. En küçükleri de negatif sayı olduğu için eksi kök sekiz olacak. Mesela bir tane karşılaştırmayı, sıralamayı örnek verirsek.
Ee, ne diyelim? İşte iki kök üç diyelim, beş diyelim, bir de işte dört kök üç diyelim. dört kök değil de şöyle. Ee, iki diyelim bunu, bunu evet dört kök iki diyelim. Şimdi burada karşılaştırma yapmak istiyorum. Karşılaştırma yaparken katsayıları içeri göndereceğiz. İçeriye nasıl gidecek? Katsayının karesi olarak gidecek. Yani iki tane iki olarak. Kaç gelecek o zaman? iki çarpı iki, iki çarpı iki çarpı üçten dört çarpı üç kök on iki gelecek. Bu dursun. beşi karekök içerisine aldığım zaman beş zaten dışarıya köklü olarak çıkmadığına göre demek ki bir tam kare sayıymış ki kökün içerisi beş olarak çıkmış. Kim o? yirmi beş. Kök yirmi beş. Aynı şekilde dördü içeriye atıyorum. dört çarpı dört çarpı ikiden on altı çarpı iki, otuz iki geliyor. Kök otuz iki. Baktığım zaman karşılaştırma yaparsak en büyükleri kim? dört kök iki en büyük. Sonra kim? Kök yirmi beş. Sonra da kök on iki. Evet, şimdi nelerden bahsettik? A kök B şeklinde nasıl yazılıyor? Eğer katsayılı verildiyse işte iki kök beş gibi ikiyi içeriye nasıl atıyoruz? Ve daha sonra da nasıl karşılaştırmalar yapıyoruz? Bunlarla ilgili bol bol soru çözelim ve konuyu güzel bir şekilde pekiştirelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.